Herkese selamlar arkadaşlar ben Ulaş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere video çekmeden önce dikkat edilmesi gereken şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar sesiniz yani video çekerken sesiniz çok önemli arkadaşlar. Karşıdaki izleyiciyi etkilemeniz gerekiyor. İkinci maddemiz arkadaşlar video çektiğiniz yerin sessiz olması gerekiyor. Evet arkadaşlar sessiz bir ortamda çektiğiniz sürece videonuz daha kaliteli olacaktır. Üçüncü ve son en önemli maddemiz ise mikrofon arkadaşlar veya mikrofon hoparlör hiç fark etmez. Kulaklıkla da çekebilirsiniz. Arkadaşlar YouTube'da ona benzer bir sürü video var arkadaşlar. Bakın profesyonel mikrofon. Yani arkadaşlar evde kendiniz yapabilirsiniz. Şunlar gibi mesela bakın. Ben arkadaşlar şundan yapmıştım bir saniye. Evet şundan yapmıştım arkadaşlar. Çok da güzel çalışıyor. Şu an zaten ondan video çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.